Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi üç T Y T öncesi soru kampı hazırlamıştım. Bu kampın onuncu ve son denemesinin sorularını görelim ve çözelim. Bu kamp T Y T öncesi netlerinizi artırmak için hazırlanmıştır. Buradaki soruları çözersek iyi olur. Ah keşke demememiz için. Arkadaşlar kanalımı beğenip abone olup paylaşırsanız sevinirim. Kısa bir yorum yaparsanız iyi olur. Protozoa içinde incelenen bireylerde özelliklerinden hangileri ortaktır? Protozoa içinde incelenen bireylerde heterotrof ve hem ototrof hem heterotrof bireyler bulunabilir. Bu nedenle heterotrof beslenme ortak olmayabilir. Hücrede en az bir çekirdek bulundurma ortaktır. Bazı protozoa bireylerinde iki çekirdek bulunur. Bu bireylerin mikro çekirdekleri konjugasyondan, makro çekirdekleri ise metabolizma ve eşeysiz üremeden sorumludur. Ancak ortak olmayabilir. Sorumuzun doğru yanıtı yalnız iki, A seçeneği olur. Monosakkaritler için özelliklerinden hangileri doğrudur? Bitkilerde tüm çeşitleri sentezlenir. Doğrudur. Çünkü bitkilerde monosakkarit olarak glikoz, fruktoz, kloroplastların içinde galaktoz molekülleri bulunur. Bunun yanında riboz ve deoksiriboz da sentezlenir. Bu doğrudur. Hücrelerde dimer ya da polimer oluştururken dehidrasyon senteziyle monosakkaritler birleşir ve ozmotik basıncın artışına değil azalmasına neden olur. Bu ifade yanlıştır. Hücrelerde dimer ya da polimer oluşumunda dehidrasyon sentezi hidrojen bağı oluşumunu sağlar. Bu ifade de yanlış olur. Bu nedenle sorumuzun doğru yanıtı yalnız bir A seçeneği olur arkadaşlar. Bir göl ekosisteminde kurulan besin zincirinde gerçekleşen olaylarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Göl ekosistemde fitoplanktonlar zooplanktonlara yem olur. Zooplanktonlar kurbağalara yem olur. Kurbağalar ise yayın balığına yem olur. Bu canlıların tamamının ölü ya da artıkları ise ayrıştırıcılara yem olur.
Yani bu göl ekosisteminde yayın balığına aktarılan enerji en fazladır ifadesi yanlıştır. Yayın balığında biriken pestisit miktarı en fazladır, doğrudur. Yayın balığının biyokütlesi en azdır, doğrudur. Sorumuzun doğru yanıtı iki üç D seçeneği olur arkadaşlar. iki bin yirmi dört Y K S için T Y T Biyoloji Yaz Kampı hazırladım arkadaşlar. Yaz tatilinde T Y T Biyoloji hazırlığını bitiriyoruz. Sonraki çalışmalarımıza da T Y T'den bol soru çözerek, A Y T'ye yüklenerek devam edebiliriz. Tüm ökaryot hücrelerde aşağıdaki özelliklerin hangisi ortak değildir? Memeli hayvanların eritrositlerini ve bitkilerin floem hücrelerini düşünmeyiniz arkadaşlar. Endoplazmik retikulum bütün hücrelerde vardır, doğrudur. Golgi cisimciği madde paketlenmesini sağlar, doğrudur. Çekirdek içeriği bir zarla sitoplazmadan ayrılmıştır, doğrudur. Peroksizom hücrelerin zehirlerden korunmasını sağlar, doğrudur. İğ iplikleri hücrenin boğumlanmasını sağlar ama bu çepersiz hücrelerde, yani hayvan hücrelerinde gözlenir. Onun için ortak değildir. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olur. Mitokondri ve kloroplastlar için özelliklerinden hangileri doğrudur? Aynı D N A nükleotit dizilimine sahip değildirler. Bu yanlış. Birlikte bulundukları hücreler nişasta ve glikojen depo eder. Bitkilerde glikojen yoktur arkadaşlar. Yapılarında bulundukları hücreden bağımsız olarak D N A, R N A ve ribozom bulundururlar. Bu doğrudur. Sorumuzun doğru yanıtı yalnız üç B seçeneği olur. Bir ailede anormal bir durumun gözlendiği soy ağacında taralı bireylerde özellik fenotipte ortaya çıkmıştır. Bu hastalığın kalıtımı ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar otozomal dominant olarak aktarılır demişiz. Bu olmaz. Çünkü burada bir büyük A küçük A olmalı ama büyük A'nın bir tane olması bile bireyi hasta edecektir. Onun için bunu doğru kabul etmeyiz. Buna yanlış dedik. Otozomal resesif olabilir mi? Bakalım. Şuraya küçük a küçük a dersek bunlar büyük A küçük a olduklarında böyle bir birey olabilir. Bu birey büyük A büyük A ya da büyük A küçük a olabilir. Şu birey küçük a küçük a'dır. Bu birey büyük A küçük a olduğunda bu birey büyük A küçük a büyük A küçük a olabilir. Yine bunlar büyük A küçük a iken bunlar küçük a küçük a olabilir. Bunlar küçük a küçük a olduklarında şu bireyler kesinlikle küçük a olmak zorundadır. O zaman bu doğrudur. Bu hastalık X'e bağlı resesif olarak aktarılabilir mi?
Buna bakmak için şuraya X X küçük a küçük a yazarsam bu bireyler X X küçük a küçük a, bu birey X Y küçük a'dır, doğrudur. Ancak bir hasta erkeğin olması için anne X X büyük A küçük a olması yeterlidir. Fakat kız çocuğun hasta olabilmesi için babasının kesinlikle küçük a olup içinin dolu olması lazım. O zaman bu da olmaz. Bu nedenle sorumuzun doğru yanıtı yalnız iki B seçeneği olur arkadaşlar. iki bin yirmi üç T Y T'de tüm öğrencilerime başarılar diliyorum. iki bin yirmi üç T Y T'de şans yanınızda olsun arkadaşlar.